Önce çok hoşlandığım bir çocuk vardı. Bir anda ghosting yaptı, muhabbeti kesti.
Ghosting ne?
Böyle hayalet olma durumu, ilişkiden çekiliyor beni.
Ya o aslında muhabbeti kesmedi. Ben senin yurt dışına taşındığını söyledim. Ben sevgili oldum.
Oo.
Ama değecek biri değildi kız.
Yok. Evet, evet.
İnanmıyorum size.
Kız değecek biri değildi. Zaten sonra seni de benle aldattı.
Aa,
Hakikaten değecek biri değildi o.
yazıklar olsun. Neyse, önemli değil.
Artık olan oldu.
Ben de bir itirafta bulunmak istiyorum.
Ha.
Mustafa.
Bir dakika.
Lan manyak!
Ha.
Lan Ece'ye aşığım demedin mi?
Ha, doğru.
Mustafa.
Ee,
Hani sen köpeğini bana bırakmıştın ya, emanet etmiş.
evet, Şokomela kaybolmuştu.
O kaybolmadı. Ben onu iyi bir paraya sattım.
Ben de sana itiraf edeyim. Şokomela'nın ben tasmasına kamera koyduydum seni dikizleyeyim diye.